Vatan uğruna canlarını feda etmiş aziz şehitlerimizi bir kez daha saygıyla anıyoruz. Teknofest iki bin yirmi üçte havacılığa gönül vermiş siz değerli konuklarımız ile biz yağmura, sele, zorlu denizlere, imkansız denilen görevlere uzatarak elimizi yolda kalan ediyoruz. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Arz ederim.
Bir yandan sahnemiz hazırlanıyor. Gün boyu sahne performansları devam edecek. Son günde dolu dolu bir gün geçireceğiz. Tekrar hoş geldiniz. Özellikle çok kalabalıktı. Ailelere bir uyarı yapmıştık. Çok fazla kaybımız oluyor. Lütfen çocuklarınızın ellerini bırakmayın. Bugün de hiç dünden farklı değil değil mi Olcan? Çok kalabalık yine.
Gayet kalabalık başladı.
Yine çok kalabalık. O yüzden önünde bekliyoruz ama bir kez daha ailelere özellikle hatırlatayım. Lütfen küçük çocuklarımıza sahip çıkalım.
Ve dünkü gibi bir kalabalık var ve büyük bir gösteriyle biraz sonra yine sizlerle birlikte olacağız. Çok kısa bir süre sonra az önce harika bir gösteriyi gerçekleştirmiş olacaklar.
Ya. Bu arada bugün gerçekten bir görsel şölen izleyeceksiniz. Dün de buradalardı. Az önce videoda gördünüz. Hem Birleşik Arap Emirlikleri'nin hem de...
Ya henüz alana gelmeden önce, bu alan ziyaretçilere açılmadan önce kocaman alanı gezmekte oldukça zorlandık. O yüzden biz bu Teknofest iki bin yirmi üçte en ufak bir ilham almaları gençlerimizin bizler için yavaş yavaş yaklaşıyorlar bizlere doğru.
Geliyor mu?
Emniyet Genel Müdürlüğü Havacılık Daire Başkanı
Görüş açımızda olacaklar. Sahnenin sağından doğru havalandılar.
yavaş yavaş yaklaşıyor bizlere ve büyük bir coşkuyla karşılayacağız onları. Çok büyük alkışlarla yaklaşıyorlar Atatürk Havalimanı'na. Emniyet Genel Müdürlüğü Polis
Kuşlarıyla Özel Harekat Başkanlığımıza bağlı on üç polis Özel Harekat Muharebe Arama Kurtarma ekipleri şu anda İstanbul semalarında teknoloji sevdalarını selamlıyorlar. Çok büyük alkışlarla.
Yurda sulh, cihanda sulh amacımız hem işte. Türk, ün, çalış, güven bekleyenin var işte. Hudutta ordu bekler.
Üstün uçuş kabiliyetleri ve tecrübeleriyle Türk vatan satında icra etmekte oldukları görevlerden bir cesaret örneği diyebileceğimiz vatan ve bayrak sevdalarını ellerine almış bir şekilde hünerlerin yalnızca siz de onlara bir el sallayın lütfen.
Vatan ve bayrak sevdalımız. Hudutlarda bizleri koruyan kahramanlar. Atatürk Havalimanı'nda gözünden bizleri selamlarken ekranlarda. Emniyet Genel Müdürlüğü Polis Havacılık, Muharebe Arama Kurtarma Timleri bizlerle birlikteydi. Teknofest